Merhaba, ben Irmak. Bugün film ve video çekimleriyle ilgili merak ettiklerinizi yanıtlıyorum. Sizden gelen sorular var filmlerde ve videolarda bazı şeylerin nasıl çekildiğiyle ilgili veya e, setteki olaylarla ilgili birçok şey sordunuz. Bu soruları bilgim yettiğince, tecrübem yettiğince cevaplayacağım. Bazıları için de kamera arkasında mikrofon taktığım Burak Cora devreye girecek. İlk sorudan başlayalım. Filmlerde, dizilerde kalabalık sahnelerdeki insanları merak ediyorum. Mesela bir caddede yürüyen başrol oyuncusunun etrafında yürüyen herkes figüran mı? Değilse figüran olmayanlardan izin almak gerekiyor mu? Film ve dizi çekimlerinde genellikle kalabalık bir kafe, sokak, cadde gibi sahnelerde biz kendi oyuncumuzun etrafına figüranlar koyarız. Bunu birçok sebeple yapıyoruz. Hem filmlerde aynı sahne, aynı plan tekrar tekrar çekildiği için devamlılık tutması açısından, hem çevredeki insan trafiğini istediğimiz gibi konumlandırıp kontrol etmek ve yönetebilmek açısından yabancı insanlar olmasın ve filmde yüzünün görünmesine izin veren insanlar olsun diye. Eğer senaryolu bir filmse o figüranlar zaten setten ödeme aldıkları için yüzlerinin perdeye veya ekrana yansıdığından haberleri var ve izin vermiş bulunuyorlar. Ama bu belgesel çekimlerinde veya işte sokak fotoğrafçılığında daha aktüel, haber nitelikli işlerde değişiyor. Şimdi bu gibi çekimlerde daha anlık ve tek seferde kaydedilen planlar var. Bunların hepsinde yer alan insanlardan izin almak mümkün değil. İstiklal Caddesi gibi, Kadıköy Meydanı gibi böyle kalabalık yerlerdeki her insanı durdurup da bir saniye siz bir saniye geçmiştiniz arkadan, biz bir film çekiyoruz, belgesel çekiyoruz, izin veriyor musunuz diye kağıt imzalatmanın imkanı yok. Çünkü siz orada zaten kayıt alırken o adam belki çoktan evine dönmüş bulunuyor. Ee, ama sonradan başınıza iş açılabilir mi? Tabii ki açılabilir. Genellikle bu durumlar ama reklamlarda söz konusu. Diyelim ki ben İstiklal Caddesi'nde bir G S M şebekesinin reklamını çekiyorum ve arkadaki adam kendini sinemada filmden önce G S M şebekesinin reklamı oynarken kendini gördü. İşte o şirket çok büyük olduğu için, çok kolay ulaşılabilir olduğu için istemiyorsa kendisini gözükmesini dava açabilir. Veya belki bir gizli kamera çekimiydi, bir otobüste çekim yapıyordunuz. Viral olsun diye böyle bir gizli kayıt aldınız. O otobüsteki yolcuların hiçbirinin haberi yoktu. Onların tepkisine dayalı bir şey çekildi. O zaman bu insanların hepsini itiraz etme hakkı var. Ama tabii bu işlerde marka söz konusu. Ama ben şimdi gidiyorsam, kalabalık bir meydanda belgesel çekiyorsam, kısa film çekiyorsam e, o insanlar zaten nereden <laughs> görecek bir. İkincisi figüran gibi arkadan bir anlık geçen insanlardan hepsine izin almak mümkün değil. Şöyle bir şey fark ettim. Şu an Netflix'te izlediğim bütün reality türlerde, belgesel türlerinde stok görüntüleri, aralara atılacak insan görüntülerini, sokakta çekilmiş anlık görüntüleri Hep başını kesip belden aşağı çekiyorlar. Yani insanların yüzü görünmüyor ve hep belden aşağısı, ayaklar, e, bu şekilde kadrajlar alıyorlar. E, buna ben dikkat etmiştim ya, bu kadar insan, hani sokak çekimi var, insanların kafası yok, neden böyle diye. E, sonradan tabii düşününce aklıma geldi. Video çekimlerinde kullanılan perde neden yeşil? Mutlaka görmüşsünüzdür internette ya da e, kamera arkası görüntülerinde. Bazen insanlar yeşil perdenin önüne geçip, yeşil duvarın önüne geçip çekim yaparlar oyuncular. Bunun sebebi özel efekt yapmak. Ya arkadaki fonu, background'u değiştiriyoruz, yerine başka bir şey koyuyoruz. Özel efekt bir şeyler yapıyoruz. Yani arkada patlamalar olabilir, eli kopmuş bir insan olabilir. O zaman da yeşil eldiven giyiyor mesela. Oraya e, şeyde post prodüksiyonda ona göre animasyon yapılıyor. Burak araya girer, daha düzgün bir şekilde tekniğini anlatır ama video ve filmde renk bilgisi R G B yani kırmızı, yeşil, maviden oluşuyor. Ve bunların arasında en düşük olan renk değeri yeşile ait. Bu yüzden özel efekt yapacağımız yeşil boyalı yapıyoruz ki post prodüksiyonda bütün yeşil rengi resimden atıp, görüntüden atıp yerine istediğimiz şeyi koyuyoruz.
O yüzden yeşil seçiliyor yani. En az kayıp olsun diye.
Eskiden bir ara televizyonda e, Blue Box diyorduk. Mavi de konuyordu. O niyeydi?
Şeyde filmde yeşilken en az oran, e, videoda en az oran maviye ait. Orada da maviden çektiğin zaman daha az kayıba uğruyorsun o yüzden. Yani şöyle düşünün, eğer kırmızı renk yapsanız onu ve kırmızıyı çekip alsan, onun yerine görüntü koysan, şu an mesela ırmağın dudakları kırmızı, yanakları kırmızı. İnsan teninde daha çok kırmızı var. O zaman insan teninden kayıba uğrayacaksın. Oradaki renk de gidecek. İnsan teninde de minimum yeşil olduğu için o yüzden yeşil seçiliyor. Ama günümüzde tabii şöyle bir şey var. Artık o kadar bu iş gelişti ki istediğiniz renki koyup onu çıkartabilirsiniz yani. Şeyde sadece burada ne önemli olan? Oyuncunun üstünde ona benzer bir renk olmaması.
Filmlerdeki flashback sahnelerinde geçmişte yaşanan olaylarda oyuncunun kendisini ve yüzünü dışarıdan görmesi mantık hatası değil mi? Hangimiz rüyamızda veya geçmişi hatırlarken kendimizi dışarıdan görüyoruz ki? Şimdi bu biraz aslında yönetmenin tercihi. O rüya sahnesini veya flashback'i seyirciye dışarıdan üçüncü bir göz olarak mı göstermek istiyor? Yoksa karakterin zihnindeki haliyle, öznel kamera diyoruz biz buna. P O V yani point of view diyoruz bu tekniğin adına. Karakterin gözünden görerek mi göstermek istiyor? Buna göre değişir. Mantık hatası demeyelim. Çünkü aynı romanlardaki gibi bir birinci tekil şahıstan anlatılır roman. Bu bir tercihtir. Romanın başında başlarsın. Ya da üçüncü şahıs olarak, olayları dışarıdan takip eden şahıs olarak herkesi görürsün ve herkesin zihninden geçenleri okursun. Bence buradaki olay da böyle. Ee, karakterin gözünden anlatılıp anlatılmayacağı yönetmenin tercihi bence.
Ya aynen bu seçim. Bir hata denemez buna yani. Bunlar seçim.
E, demiş ki zaten hangimiz rüyamızda veya geçmişi hatırlarken kendimizi dışarıdan görüyoruz ki? Tabii ki görmüyoruz.
Yani rüyada görüyorsun. Rüyada görürsün. Ne olacak ki? Rüyada kendi dışarıdan görebilirsin yani.
Ben görmüyorum hiç kendimi dışarıdan rüyalarda. Hep başkalarını <laughs> görüyorum. Ama bu şöyle bir şey. Film ve gerçek hayat farklı. Nasıl sinemasal mekan ve sinemasal zaman normal hayattaki zaman ve mekandan farklıysa aslında bu da öyle bir şey. İlk çizgi filmler nasıl yapıldı? Her bir sahnenin elle çizildiği doğru mu? Doğru. Çok yakın bir zamana kadar, on beş yirmi yıl öncesine kadar çizgi filmler elle çiziliyordu aslında. Şimdi tabii her şey dijitalleşti. Kimse elle uğraşmıyor. Şu an en fazla yapılan hani elinle çizdiğin çizgilerin dijitale direkt aktarılması. Yani ne deniyordu ona? Şey, touchpad mi deniyordu? Yanlışımı düzeltin lütfen yorumlara, gerçek adını. Dijital kalemle oraya çiziyor. O yüzeyde dijitale dönüyor çizgiler ve bilgisayara aktarılıyor. Şimdi on beş yirmi yıl öncesine kadar dediğim çok aslında kısa bir zaman. iki binlerin ilk başına kadar bütün çizgi filmler elle çiziliyordu aslında. Her bir sahnenin demişler ama her bir kare elle çiziliyor. Her bir kare demek saniyenin yirmi dörtte biri demek. Yani bu uçsuz bucaksız çok büyük bir iş. yirmi dört kare bir saniye oluşturuyor seslendirilmiş olan çizgi filmlerde. Burada ama şöyle bir kolaylık var. Arka fondaki görüntüler, diyelim ki işte dağlar, güneş, gökyüzü, ağaçlar, onlar katman katman çizilip konuyor ve esas hareketler öndeki karakter için ana hareketler tekrar tekrar çiziliyor ve arkadaki fon, yani mesela diyelim ki yürüyecek karakter, arkadaki fonu akıtarak karakteri yürütüyorlar. Ama karakterin yürürkenki el, kol ve bacak hareketleri tekrar tekrar çiziliyor aslında. Çok hani şu an küçük bir örnek verdim. Bu eskiden böyle yapılıyordu. E, şu an bu işler çok daha hızlı ve biraz daha kolay. Ama şu an hala çizgi filmlerini elle çizen e, insanlar var. E, bunlardan biri de Japon devi Miyazaki. Hala kendi atölyesinde tek tek elle çiziyormuş animelerini.
Mesela South Park şey yapılmış, ilk versiyonu kağıtlar üzerinden yapmışlar, çizmemişler. Yani kağıt, ne derler, kağıt bebek yapıp aslında onları tek tek böyle hareketlendirip yapmışlar mesela.
Stop motion gibi mi?
Stop motion gibi yapmışlar mesela.
Aa.
İlk versiyonu öyleymiş South Park.
Video ve film setleriyle ilgili merak ettiklerinizi cevaplandırmaya çalıştım. Soru-cevap videolarımın devamı gelecek. Bazen video ve film çekimleriyle ilgili video çekeyim diyorum. Sonra aklıma konu gelmiyor. Veya çok iyi bir konu buluyorum ve Burak'la diyoruz ki ya bu çok uzun sürer, bunu ayrı video yapalım. Üstüne çalışalım falan diyoruz. O yüzden böyle kırk yılın başı video yüklüyorum. Sizin film ve video çekimleriyle ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa bana soru olarak yollayabilirsiniz. İster bunun altına yorum yazın, ister bana e-mail atın veya Instagram'dan D M atın, fark etmez. Bana ulaşabileceğiniz adresler var, e-mailim var, internet sitem var. Mümkün olduğunca vaktim yettiğince cevaplandırmaya çalışırım. Teşekkürler, görüşmek üzere.